Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi bir evin önünde duruyorum. Sizce neden? Bu arada yanımda Öykü var. Öykü, kendini tanıtmak ister misin? Evet, ben Öykü. Ailenin en yakın arkadaşıyım. Tabii ki öyle. Şimdi bu evi sizce ne yapacağız? <laughs> Niye gülüyorsun? Evet arkadaşlar, bu evde video çekmelik ev gibi. Ay. <laughs> Yani burada mesela resim odası olacak, röportaj odası gibi şeyler var. Odalar var. Şimdi hemen başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bir balkon var. Şimdi buraları birlikte dolduracağız. Ama siz geleceksiniz. Böyle. Şimdi arkadaşlar burayı bence böyle birazcık tatlışımsı. Burada her yeri pembe yapmayacağım. Öyle söyleyeyim. Mesela şöyle bir şey olsun. Sonra birazcık bir balkon olsun. Şöyle küçük bir şey yapacağım bu sefer. Burası çünkü giriş ya. Buna şunu koyayım. Sonra tabak alacağım. Ama büyük bir tabak arkadaşlar. Yani şu tabaktan alın derim. Şu. Çünkü bir şuraya, bir şuraya, şuraya koyacağım. Sonra şöyle bir içecek koyalım. Bence çok güzel oldu. Burası bence böyle olsun. Birazcık sade oldu sanki ya. Önleri de bir şeyler ekleyelim. Şuraya bir ağaç eklemek istiyorum. Bak çok çiçek seviyorum. Çok çiçek olunca gerçekten çok ama çok hoşuma gidiyor. Gerçekten. Şu ağaç. Şu ağaç çok. Hayır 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 gitme. Hayır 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 hayır.
Evet, bunu ekledim ben. Şimdi bir de şunu eklesem mi? Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bayıldım. Girişe. Giriş sadece biraz... Evet, giriş böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Tabii Özgü Hanım çok güzel yaptı. Evet, bu arada ben çok güzel yaptım. Bence de Özgü Hanım gerçekten çok güzel yaptı. Sanki birazcık çok çiçek varmış gibi. Yani evet, biraz. Aa, kalem arka düştü. Evet, şimdi birazcık çok, evet gerçekten çok çiçek var. Onu görebiliyorum ama bence birazcık güzel oldu ama kötü oldu derseniz değiştiririm. Neyse, şimdi giriş kısmına geçelim. Evet, şimdi girelim. Pembe. Şimdi buraya giriş yapacağız. Hemen Özgü Hanım yapsın. Kayboldunuz. Şimdi buraya giriş yapacağız. Böyle bir çiçek koymak istiyorum. Ve duvarın rengini net bir şekilde değiştirmek istiyorum. Çünkü ya pembe. Oh, bak bu çok güzel oldu bence. Şunu. Evet, ben şöyle bir dekor koydum. Şimdi bir tane bir şömine koymak istiyorum ama koysam mı koymasam mı arasında kararsız kaldım. Ama ben tabii ki de koyacağım. Neredeydi şömine ya? Şuradaydı. Şunu koymak istiyorum ama şöyle olacak. Sizce olur mu? Bence olur. Bir de şöyle bir şey koysam. Birazcık kötü oldu. Şöyle bir koltuk şeyi. Yastık. Başka ne koysam? Şöyle bir dekor çok güzel olur. Ve şuradan bir anahtarlık.
Anahtarımız budur. Sonra bu ne? Birazcık kötü oldu. Niye ben buraya geldim? Oha, şunu arkaya koysak. Çok güzel oldu be. Bayıldım. Efsane. Ama şimdi bundan sonra bir şey yok. Bir de mektup. Bir de şey koymak istiyorum ama nerede görmüştüm onu? Şunu ben de koy. Şunu. Mesela niye bu çok şey olmadı? Güzel oldu. Hiçbir şey güzel değil. Neyse böyle kalsın. Ben beğendim. Evet, girişimiz böyle olmuş. Yani bence çok güzel. Yani bence de. Şimdi geçelim diğer odaya. Bayağı güzel yapmış ya. Şimdi burası galiba, ne diyorsunuz Özge Hanım? Buraya ne yapacaksınız? Ben buraya mutfak yapmayı tercih ediyorum. Küçük bir mutfak. Tamamdır. Mutfağa geçelim. Şimdi mutfak yapacağız. Onun için şöyle bir şey kullanmak istiyorum. Bu arada İngilizce ödevim var ama ben hala sizin için video çekiyorum. İnanamıyorum. Bence şu dolap çok modern duruyor.
Tut tut. Sonra şuraya bir ayna koymak istiyorum. Sonra şuraya bakın şöyle şöyle şöyle. Ben arkadaşlar dolapların içini doldurup geleyim. Şöyle. Şu dolapların içini doldurup geleceğim. Oh my gosh. Çok güzel olmuş. Aynen. Bayıldım. Özgü sen nesin böyle ya? Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Şimdi hangi odaya geçiyoruz? Şimdi balkona geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir balkonumuz var ama pembe. <clears throat> Neyse. Neyse şimdi balkona geçiyoruz. Aynen. Pembe mi? İğrenç. Net bir şekilde iğrenç. Ya pembeyi seviyorum aslında. Yani ben de. Sen seviyor musun? Ya bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar ben pembeyi gerçekten çok seviyorum aslında. Ya çok değil de yani seviyorum. Ama ben şimdi buraya kahverengi yapsam pembeyle kahverenginin ne uyumu var yani? Çok saçma bence. 3. Evet şimdi burayı yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. Ay. Şimdi burayı yine mi oturma alanı yapsam diye düşündüm ama yani bence yapmayalım çünkü niye ki? Yani biraz ya kart oyunları oynama yeri ben böyle yapıp olabilir bence burası.
Sonra şöyle bir şey koysak. Tekrar bir çiçek. Burası da bence çok sade oldu yine. Beklediğimden çok fazla sade oldu. Benim öyle oldu. Ya sizin? Hem de çok fazla. Bu arada arkadaşlar yılbaşı temalı yapmıyorum, haberiniz olsun. Bak kapıda yazıyorum. Aklıma hep şu şarkı var. Bak da neydi ya? Bak kapıda yazıyor 10 numara. Birazcık şöyle balkabağı koyayım. Bence burası çok güzel oldu. Yani sade oldu ama neyse. Evet, şimdi başlayalım. Evet. Bayağı güzel olmuş. Ama sadece birazcık sade. Yani bence de. Ama yani oturmalık güzel. Şimdi buraya ne yapacağız? Bence burası kesin yine oturmalık alan. Ne alaka? Yani bence olmaz. Yani birazcık olur gibi, birazcık olmaz gibi. Bir karışım bir şey işte. Bence burası net bir şekilde, bilmem net mi artık, boşverin. Yok bende. Hadi bakalım Özge Hanım bize ne yapacak? Göreceksiniz. Göreceksiniz. Evet, şimdi arkadaşlar burayı gerçekten görecekler ne yapacağımı. Siz bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz? Belki tahmin ediyor biliyor musunuz? Onu bilemem ama ben buraya arkadaşlar buraya girdiğimde sizce burada ne yapacağım? Resim odası yapacağım. Arkadaşlar neden diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü ben buraya size söyleyeceğim ki yorumlara arkadaşlar al, Özgü şunu çiz, Özgü bunu çiz, Özgü şunu çiz deyin. Ben de bunu çizeyim. Ne dersiniz? Biterse arkadaşlar bir şey daha yapacağım. Orada biriktireceğim. Evet, böyle oldu. Bu ne ya? Aynen bu ne ya? Çok saçma. Evet. Aylin ve Öykü. Ne olduğunu şimdi söylüyorum. Şimdi mesela Mesela diyeceksiniz ki çiçek. Ben çiçek birazcık kötü çizdim. Çünkü şu an tekrardan çizeyim arkadaşlar ki görün. Bakın. Şimdi şöyle çiçek çiziyorsunuz yorumlara. Ben de çiziyorum. Ay ne oldu? Sonra buraya tıklıyorum. Sonra böyle böyle. Sonra, ya abi niye böyle bir şey oluyor? Sonra içine böyle. Ve sonra isterseniz şöyle mesela böyle bir şey ekleyelim. Yani mesela böyle. Mesela sonra arkadaşlar bakın fark çok, rengim yok bu arada. Sonra şöyle. Bakın böyle diyorsunuz. Ben buraya şey yapıyorum. Sonra bunu da buraya asıyoruz. Nasıl bir şey? Bence çok güzel. Evet bence böyle. Bence çok güzel bir fikirdi. Ama siz beğendiniz mi bilemem. Yorumları bekliyorum bu arada. Şimdi bunu alacağım, çöpe atacağım çünkü sadece örnekti. İnşallah Aylin ve Öykü de anlamıştır. Tabii ki de anladık. Bence çok iyi fikir. Bence de. Of, niye tekrardan çıkardım? Evet, bence güzel bir fikirdi. Ben bayıldım. Şimdi diğer odaya geçelim. Bu oda arkadaşlar depo olacak. Yani gelin. Burası çok küçük bir alan. Burası depo. Nereden biliyorsun? Duydu. Ya ne duyması ya? Arkadaşlar ben dilim bozuk galiba. <laughs> Duydum. Anladım. Tamam. Burası depo olacakmış. Neyse gel çıkalım. Özgü durdur. Nereye gidiyorsunuz? Depo olduğunu bildiğimiz için gidiyoruz. Kanka gel. Gidemezsiniz, göreceksiniz daha. Ay doğru unutmuşum.
Evet, şimdi depo yapacağız. Topa bence depo birazcık şöyle dolaplar koymak istiyorum. Ve kutu koyacağım. Bu neden depo yapıyorum arkadaşlar buraya? Çünkü sizin ben adınızı siz geçin. Resim istiyorsunuz ya. Onlar bittikten, yani burası bittikten sonra onları alıyorum. Bunların içine koyuyorum. Öyle ama içine şimdi farklı farklı şeyler daha koyacağım. Mesela şimdi çömlek şey de olur. Birazcık sessiz ortam oldu sanki. Işık. Ve arkadaşlar böyle. Bence burası çok güzel oldu. Şimdi bakalım tepkileri neler. Bu ne ya? Bu ne? Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz galiba. Niye anlamıyorum? Bence baya baya anlıyoruz. Burası depo işte. Onlar değil. Ne işe yarıyor peki? Ne mi işe yarıyor? Depo işte ya. Kavga gel. Kızıyor. Burada takip abonelerimdeki takipçilerimin istediği resimleri çizdikten sonra mesela burası bitti, burası bitti, burası bitti, burası bitti, burası bitti. Bunlar hepsi bitti. Bunları alıyorum ve bu kutuların içine koyuyorum. Onun için.
Çok iyi fikir. Bence de. Hadi gel. Bir dakika ya. Ne oldu? Bu ne? Bilmem. Dur bir dakika. Çömlek kuzularım. Şimdi bunu alın. Sen de bunu al. Sen de buna geç. Sen de buna geç. Çalıştıra çalıştıra. Aa. Çalıştıra çalıştıra. Çok güzel şeyler var. Oha, çok güzel bir şey oldu. Şimdi bunu bunun içine atıyorsunuz. Ve ısınıyor. Çok merak ediyorum. Ben de. 1, 2, 3. Oh my gosh. Çok güzel oldu. Aynen. Bakın bir daha da dönmüyor. Böyle bir şey. Mesela şu an bunlar depo. Bunların içine koydum. Diğerlerinin hepsi artık şey. Bayıldım. Ben de. Neyse hadi. Üst kata çıkalım. Tamam. Tamam. Geldik. Burası yine balkon. Buraya bir şey yapmayacağız galiba bence de. Ben düşündüm ki yapalım. Ama ne yapalım? Bitkilerimizi koyalım. Mesela şöyle. Fotoğraf çekilmelik alan yapacağız arkadaşlar buraya. Ve burada bence burası da çok mantıklı. Düşünmüştüm ki ben burayı şey olarak kullanırım. Adınızı siz getirin. Video çekme. İşte başlangıç yeri falan. Ama sonra düşündüm ki şöyle açık kalacak bu. Arkadaşlar. Sonra bu da böyle. Çok güzel bir fikir. Bu ne be? Ya her şey bu ne deme? <laughs> Kanka bence de ya. Bence çok güzel olmuş oyun alanı. Güzel. Şimdi buraya onlar hiçbir şey söylemeden ben buraya oyun alanı yapacağım arkadaşlar. Neden olmasın?
Evet, bence burası çok güzel oldu. Şimdi duvar kağıdını değiştirelim. Burası böyle. Altı da böyle olsun. Bunun altı böyle alamıyoruz. Arkadaşlar bu video çok uzun olacak galiba. Ben hepsini yapıp geleyim. Neyse hadi geçelim. Aynen de. Burası niye boş bu kadar? Soralım. Özgü, Özgü, Özgü. Efendim. Niye burası bu kadar boş? Arkadaşlarıma ses... Evet arkadaşlar. Biliyorum çok boş oldu. Çünkü neden söyleyeyim, gerçekten çok yoruldum. Saat şu an 9:12 geçiyor. Yatmam lazım mı bilmiyorum ama lazım bence, ama bilmiyorum. Neyse onun için boş oldu. Ben bir ara bunları doldururum. Neyse geçelim. Stüdyo odasına geçiyoruz. Çok güzel olmuş. Aynen bayıldım. Özgür nasıl yaptın? Ellerim yetenekli. Evet arkadaşlar burası da gerçekten çok boş oldu. Gerçekten çok yoruldum. Ama yapacak bir şey yok yani. Burada arkadaşlar şey işte kayıt bilmemle başlatılma şey falan var. Güzel yani. Evet arkadaşlar burada videomuz sona ermiştir. Beğendinizse beğenmeyi ve like atmayı, yorumlara yorum yazmayı ve videomuzu izlediğiniz, buraya kadar izlediğiniz için şu kalpli bir emoji koyun. Şu kalbi istiyorum arkadaşlar. Şu an burada ben varım. Hemen gösteriyorum kalbi. Merhaba. Şu kalp olsun arkadaşlar. Bekleyin. Size göstereceğim. Bir dakika. Gösterdim mi ben? Of. Şunu koyun arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum şu an. Bu arada şurada.
Evet. Buraya kadar izleyenler oradaki emojiyi yazsın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Çok yani kaç gündür ya da kaç aydır video atmıyorum arkadaşlar. Bu durumu resmek istedim. Sizden çok özür dilerim bu arada. Görüşmek üzere. Bay bay.